Of ya, şimdi bu cadı anneye gibi uğraşacağız. Üf, nefret ediyorum bundan. Geldi iş ortaklarım. Ay. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk anne. Bana anne demeyin. Bana kumsal hanım diyeceksiniz. Peki kumsal hanım. Bundan nefret ediyorum ya ben de. Şey, biz üstümüzü değiştirelim. Tamam ama hemen hızlı gelin. Peki. Ben de oturayım bari şurada bunları bekleyeyim. Of bunlar nefret. Ay. Oh, nihayet geldik ya. Of canım telefonum. Sana da son bir kez bakayım. Ah, babam arıyor. Alo. Efendim baba. İyiyiz babacığım. Yok, eve geldik şu an. Tabii giyinip annem bize yemek yapacak. Tamam. Hadi öpüyorum seni. Bay bay. Kim aradı kardeşim? Babam aradı. Niye gerçeği söylemedin? Çünkü babam üzülsün istemiyorum. Aman sen de aynı meraklısın. Ne giysem ki ben ya? Bu da çok kötü. Bunu giyeyim bari. Sen de evin içinde kıyafet mi beğeniyorsun? Evet, olamazdım. Kendime güzel gözüküyorum. Hadi giyin. Şurada oturup bekliyorum. Peki. Ben de şunları koyayım. Of, bir de yarın da sınavımız var. Bu şimdi Allah bilir ne çok iş yaptırır bize. Ama biz sınav yerine temizlik yapacağız şimdi. Kesinlikle çok güzel. Çantamı koyayım. Üstümü değiştireyim bari. İyi. Hadi gel. Hadi gidelim. Gazamız mübarek olsun. Senin de.
Hadi gidelim bari. Gidelim. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş geldik. Kumsal Hanım. Sıkışmayın oraya, oturun biriniz. Biz böyleyiz. Size çabuk buraya gelin dedim. Peki. Anne ben sıkıldım. Beni gezmeye götür. Ah, tabii nasıl istersen bebeğim. Şimdi şunlara azıcık iş verelim. Sen de o zamana kadar çizgi film izle. Tamam anne. Şimdi sen paspası alıyorsun. Her yeri güzelce siliyorsun. Sen toz alıyorsun ve süpürge yapıyorsun. Bak. Sonra bulaşık yok olsun. Sen her yeri siliyorsun buraları, tamam mı? Dolapların içine her yeri siliyorsun. Geldiğimde cam gibi olacak. Cam, anladın mı? Pırıl pırıl olacak. Vallahi yalayacağım, tadına bakacağım, görürsün. Peki. Şimdi şurada PlayStation oynayacaktık ya. Sen de başlatma PlayStation'a. Şu an canımızdan daha önemli bir şey var mı ya? İnşallah canımıza bir şey yapmaz bu kadın. Cadı cadı. Anne dememizi istemiyor ya. Ben babama söyleyeceğim. Bu olmaz yani. Nasıl bir, ne biçim bu bu anne ya? Fısır fısır konuşmayın. Duyuyorum. Hı. Peki. Evet, şimdi biz güzeller güzeli kızımla parka gideceğiz. Siz de gidin şuraları falan temizleyin işte. Sen benim yoga yerlerimi temizle. Sen de git tuvaletten tuvalet temizle işte, havlular falan. Al şunları, tozlar vermeye başla. Uf, nefret ediyorum. Sen de. Peki. Ben de nefret ediyorum toz olmaktan. Uf. Hele ben erkeğim bir de. Ben nasıl yapayım bunları, neden becereyim? Üf, mıy mıylanmayı kes sen de. Hı, güzel güzel silin. Camları parlatın. Çok güzel olacak. Suyla ıslatın ıslatın yıkayın. Peki. Güzelce silin. Kardeşinin tuvaletini de temizleyin. Gel anneciğim sen benim. Hadi bakalım gidelim. Dolapta birkaç bir şey var, yersiniz işte.
Evet gel kızım. Önce seni giydirelim. Bırak bakalım oyuncağını. Emziğini de çıkar. Hmm, ne giydirelim? Bak elbiseni giyebilirsin, olur mu? Hmm, aa, beğenmedin mi? Hı hı. Bunu giy. Olur. Hadi bakalım. Giyindin. Bunu tak. Bu çok yakışıyor. Bir de kafana da bunu takalım. Bir de sana oyuncak verelim. Bu olmaz. <laughs> Bu da olmaz. Bu da olmaz. Al bakalım. Ya da bunu al. Bu bebek daha güzel. Bir dahakine çilek kız yaparım. Çilek kız kostümü giyersin. Tamam anne. Baksana pırlanta gibi odası var. Hala bir sürü şey istiyorlar. Evet ya baksana benim odama küçücük. Bence bizim odalarımızı yer değiştirelim. Hatta o asansörde kalsın. Her şeyin olmasını isterdim ama maalesef biliyorsun babaları izin vermiyor. Biliyorum anne ya. Zaten hepsi çok gıdık. Ben de bunu giyeyim. Gel bakalım gidelim. Ah telefonumu almayı unuttum bak. Ararım ara sıra onları. Görüntülü güzel temizliyorlar mı bakalım, yoksa PlayStation falan mı oynuyor? Bir telefon almadım. Of bu kadar toz almak yeter yani. Kollarım acıyor artık. Ee, ben süpüreyim, sen paspas yap. Tamam. Kocaman robot süpürgesi var. Hala bize süpürtülüyor. Evet ya. Hı. Dur bakayım şunlara bakalım. Puding ne yapıyorsun oğlum? İyi. Sen süpürüyorsun güzel. Televizyonu az kalsın kapatmayı unutuyorduk. Televizyonu açıp sakın oyun oynamayın. Boşuna elektrik faturası gelmesin kol gibi. Onlarla ben gratis'e giderim ayol. Evet anne.
Bunu da koyalım olur mu? Şu an. O yani ben tutacağım. Ah az kalsın anahtarı almayı unutuyordum. Şimdi bunlar pimplik yapar, açmazsa kapıları bize. Evet anne. Arkamdan kapıyı kilitleyin. Hadi gidelim biz. Ne dedi? Kapıyı kilitleyin dedi. Sanki kapıyı kilitledi. Kilitleyerek gitseler ne olur? Üf, buraları da dağıtmış zaten her yere puding. Lekiz yapmış. Çıkmıyor da bunlar ya. Öf. Puding. Hadi bakayım yemeğini. Bak. Onları daha çok. Baksana onları bile daha çok seviyor. Köpekleri bile aynı ya. Onlar ne köpekleri olsun. Uf, hadi boş ver ya. Ben de şuraları süpüreyim azıcık. Ben de buraları paspas yapayım. Şuna bak, hanımın yogası bile var. Bize küçücük oda vermiş, hala mıy mıy yapıyor. Sizin aslında bodrumda kalmanız lazım falan diyor. Ay gitsin kendi kalsın ya. Abi ya ben çok acıktım. Ziyafet verelim mi? Değil mi değil mi? Ben de çok acıktım. Haklısın. Dinlemeyelim onu da. Gidelim azıcık televizyon izleyelim. Zaten her işi bize yapıyoruz. Bunları burada bırak, topları sonra. Zaten her yere. Bu ne ya Rabbim ya. Çocuğun bile tuvaleti var ayrı. Bizim bile küçükken yoktu. Olsun ama annemiz vardı en azından, güzel mi güzel. Neyse hadi yemek yiyelim. Ne yesek acaba? Hanımefendinin sandalyesi bile zaten bu şey. Spagetti yiyelim ben. Peynirli spagetti yiyeceğim. Ben de brokoli yiyeceğim. Brokolimi pişireyim. Sonra ne oldu? Babam evlendi işte. Neyse. Boş ver, kendimizi boş boş üzmeyelim. O cadı için hiçbir şey değmez. Tabii ki de değmez. Hiç kimsenin yerini tutamaz o.
Benim bizim yengemiz bile ondan daha iyi yani. En azından merhametli, sana yemek veriyor. Çok cimri olsa bile. Yani ya. Kardeşim biz burada niye yiyoruz? Hadi gidelim orada yiyelim. Haklısın abi. Ne izleyelim? Hmm. Çizgi film izleyelim mi? Olur. Bu güzel mi? Hmm, başka var mı? Dur bakalım. Bir sürü C D var burada. Bu şeydi. Yogaymış ya, boş ver. Şuna bakalım. Bu da bizim oyunlarımız. Bu da oyun. Buna. Ay bu da oyun. <laughs> C D şeyini boşaltacağım artık. Ee? Ay üf, duygulu sahne bu da. Vallahi ben ağlarım, dayanamam. Birazdan izler miyiz? Ay bu ne? Ay değişik bir şeymiş, izleyelim. Güzel bir şeye benziyor. <laughs> Hadi bakalım, bu kadar yeter. Oyun oynamaya ne dersin? Olur derim. Bu ne? Ay bu yok, şey yok. Gele gele bu geliyor zaten. Bu olur mu? Olmaz mı? Ben beyaz alıyorum yine. Ben de ben. Ya bir ileri yapma. Abi tut sen. Tut, ben de bize bir şeyler getireyim peki. Bak hile yapma. Ben bunu içeceğim ya. Çöp yok. Neyse şuraya atıverelim. Çöpe gitmedi yalnız.
Attım gitti. Ay az kalsın bunu burada unutuyorduk. <laughs> Çok güzel değil mi? Ay, ama benim midem bulandı azıcık. Ay, midem kötü oldu ya. Of, öleceğim ben. Abi iyi misin? İyiyim kardeşim. Bir şey olmadı hadi. Emin misin? Ya eminim, merak etme ya. Uf. Geçti geçti ya. Herhalde tarihi bozuk olabilir makarnanın veya peynir. Devam mı edelim? Yok ya, çizgi film izleyelim. Tamam. Ay Allah'ım, gene gene bu çıkıyor. Hı. Hadi disco party. Du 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 du. Kapı çaldı. Kapatalım bunu. Koş. Temizlik başına. Ben açayım, sen süpürge yap. Ya da paspas yap. Tamam. Bir eline de bez al da daha da gözümüze gözüne girelim. Belki zamanla bizi sever. Hiç sanmam. Hadi boş ver ya. Hı. Nihayet gelebildiniz. Nihayet açabildin yani. Kusura bakma. Anne. Kumsal Hanım. Yeni geldim. Yeni. Aman. Çok işi varmış gibi de bana şey yapıyor. Hadi bakayım işin başına sen. Peki. Otur kızım sen. Tamam anne. Ben telefona babanı arayayım. Of of. Kötü anne.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Siz bunlar ne dese inanmayın. Ben aslında çok iyi bir anneyim. Bunlar benim kıymetimi bilmiyor. Bunlar zaten benim kendi evlatlarım değil. Neyse cimrilerin teki ama neyse hadi boş verin. Bugünlük bu kadar da canlarım, bay bay. Benim vlogum böyle. Bunlar da uyduruyor, ben kötü anne değilim. Neyse zaten cimrinin teki, iğrençler. O da küçükmüşmüş, çok odam varmışmışmış. Neyse arkadaşlar, öptüm. Bay bay.